Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu videomuzda e, tebrik videosu olacak arkadaşlar. Gerçekten şu an çok motiveyim. E, tebrik videosu yapacağım inşallah. Güzel bir tebrik videosu olacak. E, şimdi bu e, iki, iki bin on dokuz yılının benim için ne, neden iyi oldu? Yani benim en iyi geçen yılım iki bin on dokuz yılıydı ve iki bin on dokuz yılını gerçekten çok seviyorum. Neden iki bin on dokuz yılı hayatımın en güzel yılı? Çünkü arkadaşlar iki bin on sekiz yılında bizim kanalın bir, bir yaşına gelişini kutladık. Bizim kanalın bir yaşına gelişi, yani şu an Eylül olunca, Eylül'ün Eylül'ün on yedisi olunca galiba bizim kanalın üçüncü, ikinci yaş günü olacak. O yüzden arkadaşlar e, bir de e, şey vardı, iki bin, iki bin on dokuz yılında iki bin on dokuz yılında çok şey var aslında. E, kanalda say say bitmez. Neden seviyorum? Çünkü YouTube açısından yani. Yoksa benim için artı bir yanı yok. Bir de korona yoktu o zaman. O da artı olarak girerse onu da sayabiliriz. Ee, onun dışında işte işte dinimiz oyuncak değildir diye bir şey başlattım ve o bayağı tutuldu gerçekten. üç dört videosu bayağı izlendi. O üç dört videosu bayağı izlendi. Gerçekten bayağı abone getirdi. Ki ben bunu abone için yapmam. Ki ben bunu e, abone e, ka, abone kasmak amacıyla yapmamıştım. Neden? Hayır. Mesela şimdi şöyle bir algı yaratmak istemiyorum ben sizde. Ee, yorumlara bana abone olur musun yazıyorsun da neden öyle diyorsun diye. Arkadaşlar ben bunu gerçekten abone için yapmadım. Gerçekten yani çekerken abone için düşünmedim hiç yayılacak diye. Öyle rastgele bir e, harekette bulundum. E, et yani e, şey etiketledim. E, yani dinimiz oyuncak değildir hashtag yaptım. Ve ben bunun yayılacağını hiç düşünmüyorum. Gerçekten büyük bir şey olacağını hiç düşünmüyorum bunun. O yüzden e, bir anda yayılınca abonem daha az da o dönemler. Bir anda yayılınca herkese dedim, arkadaşlar lütfen bana abone olun. İleride çok iyi işler başaracağız diye. Gerçekten de öyle oldu. Gerçekten de iyi işler çıkardık. Ya böyleydi kısaca. O videonun yayılacağını bilmiyorum. Onun dışında iki iki üç tane daha var. Hatta bak dinimiz oyuncak değildir e, son diye Bir tane daha video paylaşmıştım. Dinimiz oyuncak değildir son. Yine izlendi. <laughs> Yine tutuldu. Ondan önce e, bir tane daha çekmiştim. O da izlendi. Bilmiyorum, bu seriyi bayağı izlenince bunu e, bir zorunluluk olarak gördüm ve bölüm bölüm çektim artık yani. O bize bayağı izlenme getirdi fakat e, bu şeyin güzel olması izlenmesi değil, ne kadar ilgi görmesiydi. Be, be, benim nasıl e, abone ab, benim abone sayım değil, insanların beni ne kadar çok sevdiği benim için önemli ve ben bunu bu videoda gerçekten çok ispatladım ve gerçekten çok mutlu oldum bu video böyle yayınlayınca. Onun dışında en son bak dinimiz oyuncak değildir hashtag videosunda şey yapmıştım. Dedim ki arkadaşlar bu videoyu her yerde yayın ve e, ertesi gün baktığımda üç yüz kişi falan vardı gerçekten. üç yüz kişi e, videoyu izletmiş, yaymış sosyal medyaya. Ünlü ünsüz bilmiyorum kim yayınladıysa e, Allah hepsinden e, şey Allah hepsinden razı olsun. Gerçekten herkes e, paylaşmış, yayınlamış gerçekten. E, iyi desteğiniz var bu konuya karşı gerçekten, ben de biliyorum ve ben de böyle yorumları gördüğüm zaman benim kanalımda banlıyorum kanaldan yani, böyle e, yorumları kanalımda istemiyorum gerçekten. Böyle salak bir şeyden prim kasmak gerçekten salak bir şey değil, tövbe haşa yani. Şimdi diyeceksiniz Allah salak dedi, asla öyle bir şey yok. Adamların yaptığı şey saçma yani. Niye Allah üzerinden e, prim kasasınız ki yani? Başka prim nedenleri varken <laughs> niye Allah yani? Bir de şey başladı. Annen inşallah uzun yaşar. Amin, beğen lütfen, beğenmezsen ölsün diye. <laughs> Tövbe estağfurullah. Bunu siz mi belirleyeceksiniz yani? Çok saçma bir şey. O yüzden ben de böyle yorumları gördükçe kanaldan banlıyorum. Ben de gerçekten böyle bir kitlem kitlem olmasın abi. Böyle kitleler gitsin, başkasına kitle olsun. Benim kitlem olmasın ya. Benim abonem olmasınlar. Gerçekten hiç istemiyorum. Onun dışında zaten bana desteğiniz çok var. Bana, bana desteğiniz gerçekten aşırı şekilde var ve aşırı şekilde seviyorsun. Ben de sizi seviyorum bu arada. Ve e, onun dışında izlenen bayağı videomuz var. Ne, ne vardı mesela? Bir hatırlamaya çalışıyorum. O zamanlar oyun cezalı oyun videosuna yeni geçmiştik. Cezalı cezalı videolara. Cezalı video mesela o da iki bin on dokuz yılıydı sanırsam. Evet, iki bin on dokuz yılıydı o da. Ve e, o videoda bayağı gerçekten şey olmuştu. Cezalı bir video çekmiştim. Limon cezalı. seksen aboneydik o zamanlar.
Cezalı video çekmiştim ve o cezalı video gerçekten seksen görüntülenme civarı bir şey oldu. Bu arada arkadaşlar dinimiz oyuncak değildir videosuna en son baktığımda e, sekiz bin görüntülenme olmuştu. En son baktığımda video sekiz bin görüntülenmeydi. Gerçekten herkese çok teşekkür ederim. İşte o limonlu cezalı lim, cezalı limon videosunda e, kafa topu çekmiştik bu arada. O videoda seksen e, izleyici aldı. Ondan sonra <laughs> düşecektim. Ondan sonra arkadaşlar e, ondan sonra e, yine yeni bir şarkı çıkardık, Boş Ver diye. E, bu arada e, Boş Ver diye bir şarkı çıkardık. O da ilgi gördü. O da yüz, yüz, iki yüz kişi falan gördü. O zamanlar bizim aktifliğimiz uçmuş zaten. Hala aktifiz de. İzli ya şimdi şöyle bir şey var. Benim e, ortalama izlenmem zaten bir haftada elli altmış yani. Videolar aylar yıllar geçmiş ve çok izlenmesi oluyor tabi ama iyi etken bırakanları, bir de iyi iz bırakanları ben şu anda bu videoda siz değerledim ve gerçekten e, diyorsunuz ki mesela diyorsunuz ki arkadaşlar e, topluluk kuralım, bak yorumlarda görüyorum, topluluk kuralım arkadaşlar, saldıralım, YouTuber'ları önemsemeyelim. Yani bizim emeğimiz burada <laughs> çoğunun para için yaptığını gerçekten biliyorum ki bu, bu gerçekten kötü bir şey değil. Para amacıyla yapanlar da var. Ama fazla gelişemezler mi? Ama fazla gelişemezler. Para odaklı bakılırsa bu işe fazla gelişilmez YouTube'da. O yüzden para için yapanlara bir şey demiyorum ama para için yapanlar gerçekten e, gelişem, gelişemez YouTube'da. Onun dışında e, onun dışında gerçekten bu arada e, bu arada eğer bin abone falan olursak e, bin abone falan olursak gerçekten kaliteli içeriklerle e, çıkacağına size söz veriyorum. Öyle bir söz vereyim size. Kaliteli içeriklerle çıkacağım. Yine söz veriyorum eskisi gibi bin abonede. Şimdi e, o konuya dönersek e, şey o konuya dönersek hangi konu demiş olursa bayağı konu açtım çünkü. Hangi konu demiş olursanız e, o şey vlog videolarım vardı bu ara, hatırlar mısınız? Vlog videoları çekiyorum. E, o zamanlar oyun oyun kaydı olmadığı için vlog videoları çekiyorum ve vlog videoları <laughs> gerçekten çok iyi gördü. O vlog videoları çok izleniyordu. Gerçekten o zamanlar vlog videosu izleniyordu. Hiç oyun falan izlenmiyordu. Benim e, e, ekran kaydedicim yoktu. Gerçekten olsa oyun videolarını gerçekten çok seviyorum ben de çekmeyi ama çekilmiyordu. Ekran kaydedici yoktu işte. O zamanlarda benim bilgisayarım yok ki, hala yok zaten.
Öyle işte yani o zamanlar o zamanlar zaten şeydi, o vlog videoları çok duyurdu ve ben de çalışlı vlog videoları çektim. Ondan sonra normal vlog, vlog, vloglar çektim. Onun dışında onlar çok iyi gördü gerçekten. O yüzden iki bin on sekiz yılı benim için en iyi yıl arkadaşlar. İşte arkadaşlar dediğim gibi iki bin on dokuz yılı gerçekten benim için dönüm noktası oldu. Dönüm noktası diyeyim size. iki bin on sekiz yılının iki bin on sekiz yılı neden sevmiyorum? iki bin on sekiz yılında YouTube'da pek etkileşimde olmadım. Çünkü iki bin on sekiz yılında ben YouTube'a iki ay ara verdim ve aktiflik bayağı düşmüştü. Aboneler gitmişti. Ben de bunları tekrar kastım. Gerçekten iki bin on sekiz, iki bin on sekiz yılını sevmiyorum ve iki bin on dokuz yılını seviyorum gerçekten. iki bin on, iki bin on dokuz yılı kalp, kalp ben. Gerçekten çok seviyorum. O yıl işte benim için dönüm noktası oldu gerçekten ama bilmiyorum. Ne zaman bilgisayar alırsam, bakın size şöyle bir şey vereyim. Tüyo vereyim. Ne zaman bilgisayar alırsam arkadaşlar, düşünün ki biz o zaman YouTube'a gerçekten büyük bir adım açacağız. İnşallah yakın zamanda, e, gel, e, inşallah yakın zamanda biriktirip almayı düşünüyorum. Ama bilmiyorum, belli değil yani. Onu zaten farklı videomda açıklamıştım. E, o videoda giderek izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hangi e, video olduğunu biliyorsanız eğer izleyebilirsiniz. Şu anda söylemek istemiyorum. E, neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bye.